Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ee, öncelikle kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Ee, ben Mesut Gürbüz, DIGITALAID e, firmasının kurucusuyum. Yaklaşık on yıllık bir e, sektör deneyimim var. Son iki yılında da DIGITALAID çatısı altında kurumların dijital dönüşüm yolculuklarında yanlarında yer alıyor. Süreçlerini sadeleştirmelerine, hızlandırmalarına ve akıllı otomasyonlarla verimli hale getirmelerini sağlıyoruz. Sunumuma aslında şu mesajla başlamak istiyorum. İşinizi akıllandırın, süreçlerinizi hızlandırın. Günümüzde artık iş yapmak yeterli değil. İşleri doğru, hızlı ve verimli yapmak gerekiyor. Bu noktada da dijital dönüşüm kavramı devreye giriyor. Dijital dönüşüm artık e, bir seçenek değil, bir gereklilik, bir zorunluluk. Ama dijital dönüşüm sadece yazılım kullanmak değil, gerçek dönüşüm kurumların açıkça görünmeyen operasyonel yüklerini, e, zaman ve e, kaynak e, kaybına neden olan operasyonel yüklerini fark edip bunları sürdürülebilir, sadeleştirilebilir hale getirmektir. Biz DIGITALAID olarak bu anlayışla yola çıktık. E, müşteri hizmetleri, insan kaynakları, finans, satış, hangi süreç olursa olsun e, kurumların darboğazlarını tespit edip bunlara özel çözümler geliştiriyoruz. E, PaperWork ile birlikte de e, yüzlerce projeyi başarılı bir şekilde e, devreye aldık. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Biz uygulama geliştirmiyoruz. E, kurumların yüklerini hafifleten e, akıllı e, süreçler tasarlıyoruz. Dijital dönüşüm bir hedefse biz o hedefe giden yolu inşa etmeye çalışıyoruz. E, neler yaptığımıza daha yakından bakacak olursak, her dönüşümün uzman dokunuşlarla başladığına inanıyoruz. Bu nedenle de e, biz kurumlara e, DIGITALAID olarak dijital dönüşüm yolculuklarında rehberlik ediyor. Yalnızca yazılım değil, değer üreten stratejik bir ortaklık sunuyoruz. En yeni teknolojileri e, süreçlerinizle entegre ederek operasyonel verimliliğinizi arttıracak çözümler sunuyoruz. Müşteri odaklı yaklaşımımızla e, size özel e, çözümler tasarlıyoruz. E, alanında yetkin, e, uzman çevik ekibimizle her projeye tutkulu bilgi ve sorumlulukla yaklaşıyoruz. Peki bu yetkinliklerle neler yapıyoruz? Güçlü temeller üzerine kurulu başarı hikayeleri yaratıyoruz. Süreci en baştan analiz edip uçtan uca e, sizin ihtiyacınıza özgü çözümler geliştirmeye özen gösteriyoruz. Bu kapsamda dijital süreç yönetimi PaperWork platformu üzerinde uyarlama ve e, destek hizmetleri sağlıyoruz. E, süreç iyileştirme ve optimizasyon kapsamında tüm süreç haritalarınızı çıkartıp süreç kartlarınızı oluşturuyoruz. Risk ve fırsatlarınızı belirleyip dijitalleşmesi gereken alanların belirlenmesini sağlıyoruz. Ve e, buradaki alanlara istinaden web ve mobil tabanlı mobil uygulamalar geliştirebiliyoruz.
E, burada sayılardan bahsetmek isteyeceğim. E, tüm bu çalışmalar bize ne kazandırdı? E, farklı sektörlerden kurumlarla çalışarak ölçülebilir e, süreçler tasarladık. E, her kurumun ihtiyacına özel e, dijital projeler geliştirdik yüzün üzerinde. E, manuel işlemlerden otomasyona geçerek e, masraf ve e, zaman kaybından tasarruf ettik. E, kullanıcılar süreçlerle değil, tamamen sonuçlarla ilgilendi. E, E-posta, işte kağıt dokümanlar veya farklı platformlarda tutulan tüm dokümanları e, PaperWork üzerinde arşivleyerek tek bir platformda birleştirdik ve yetki bazında erişilebilir olmasını sağladık. Sadece B T için değil, tüm departmanlar için kullanıcı dostu bir deneyim tasarlamaya çalıştık. E, bu rakamlar bizim için sadece bir istatistik değil, yaptığımız çalışmaların e, sahadaki karşılığıdır. Buradaki her bir sayının arkasında e, hızlanmış bir süreç, e, sadeleşen bir süreç, hızlanan bir ekip e, ve ölçülebilir verimlilik var. Bu rakamların arkasında neden tercih edildiğimizi gösteren e, güvene dayalı bir yaklaşım var. E, neden tercih ediliyoruz? Farklı sektörlerde edindiğimiz deneyimle ihtiyaçları en başta doğru analiz ediyoruz. E, çevik proje yönetim e, e, ihtiyaçlarımız farklı sektörlerden edindiğimiz deneyimle ihtiyaçları en başta doğru analiz ediyoruz. Değişen koşullara hızlı adapte olan esnek bir yönetim anlayışı ile ilerliyoruz. Geciken değil, e, doğru zamanda e, hayata geçen projeler yapıyoruz. En güncel teknolojilerle e, süreçlerimizi geliştiriyoruz. Projenin her aşamasında müşteri odaklılık kavramına önem veriyoruz. Bu nedenle de bizi tercih edenler dönüşümün hızını ve gücünü deneyimledi diyoruz. Bunu bir vaat cümlesi olarak değil, arkamızdaki müşteri hikayelerinin ortak bir cümlesi olarak e, belirtiyoruz. Bugün birçok farklı sektörde e, değerli e, markalarla işbirliği yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bugüne kadar edindiğimiz tecrübeler bize şunu gösterdi. Ortak bir sorun var, karmaşık süreçler ve zaman kaybı. E, bundan e, yola çıkarak bir mobil uygulama geliştirdik PaperWork üzerinde. E, ondan bahsetmek istiyorum. E, sizce en çok zaman kaybeden ama en çok da değer verilmeyen kurumsal süreç nedir? Aslında e, uygulamamızın başlığı da olduğu için seyahat talepleri ve masraf yönetimleri. Peki neden? E, Küresel İş Seyahati Derneği ve e, Özel Rezervasyon Hizmetleri Grubu e, dünya genelinde beş yüzün üzerinde e, kurumsal finans ve satın alma yöneticileriyle yaptığı çalışmada yüz çalışanlı bir şirkette yıllık ortalama binin üzerinde masraf formu işleniyor. Bu masraf formları manuelde yirmi dakikada, dijital sistemlerde beş dakikanın altında işlenebiliyor. Manuelde işlenen e, E, masraf formları yüzde on dokuz hatayla işlenirken dijital sistemlerde bu yüzde ikiye kadar inebiliyor. Aynı zamanda seyahat planlamaları yüzde altmışa varan, e, politika dışı ya da prosedür dışı planlamalar yapılıyor. Bu da kurumlara yüzde yirmi beşe varan, e, gereksiz bir, e, mali kayıp yarattırıyor. E, bunun sebebi neler? İşte formlar, e, e-posta trafiği, geciken onaylar, kaybolan fişler, eksik belgeler, bunlardan kaynaklı, e, çift ödemeler, e, vergi kayıpları ortaya çıkıyor. Biz buradan sorunla dedik ki bu kadar basit olması gereken bir süreç niye bu kadar karmaşık yaşanıyor? Bundan hareketle WiseSpend'i geliştirdik. Amacımız sadece masraf ve seyahat sürecini dijitalleştirmek değil, stratejik olarak güvenli, akıllı ve yönetilebilir hale getirmek. E, PaperWork platformuyla tam entegre çalışıyor. PaperWork platformu üzerine kurulmuş durumda. Fişlerin fotoğrafını topluca çekiyorsunuz. E, yapay zeka sizin yerinize fişleri otomatik arıyor, e, okuyor ve masrafları sizin yerinize otomatik olarak giriyor. Ayrı ayrı girişle uğraşmanıza gerek yok. Tek tuşla aktarıyorsunuz. Süreçler kendi kendine ilerliyor. E, biz bunu sadece bir mobil uygulama olarak görmüyoruz. Paperwork'ün gelişmiş yetenekleriyle uçtan uca kurumunuza özgü dijital süreç yönetimi sağlayan, yine aynı şekilde, e, esnek ve kullanıcı dostu arayüzler tasarlayabileceğiniz form arayüzleri sağlayan, e, ya-, akıllı, e, yapay zekayla, e, veri işleme yeteneğini sağlayan, e, kurumsal politikalarınıza ve prosedürlerinize uyumluluğuyla, e, ve entegrasyon yetenekleriyle biz bunu bir dijital asistan olarak konumlandırıyoruz. Ve bizim açımızdan bu sistemin, e, bakış açımız şu: masraflarınızı veya idari süreçlerinizi değil, zamanınızı yönetin. Ee, şimdi burada anlattığım, e, nasıl görünüyor, e, demo videolarını gösteriyor olacağım. Öncelikle mobil uygulamamız olacak. E, App Store ve Play Store'dan indirebileceksiniz. PaperWork sunucu ve user bilgilerinizle mobil uygulamaya giriş yapabileceksiniz. Burada mobil U I'lar mümkün olduğunca sabit olacak ama içeride oluşturduğunuz form ve akışları kurumunuza özgü tasarlayabilirsiniz. Burada bekleyen görevleri, tamamlanan görevleri listeleyebilirsiniz. Şu anda bir masraf talep ediyoruz. Talep nedenini giriyorsunuz. Geliyorsunuz dört tane fişi, beş tane fişi, altı tane fişi, kaç tane fişiniz varsa hepsini okutuyorsunuz ve süreci başlat diyorsunuz. Şu anda sürecimiz başlattı, başlatıldı. Aynı şekilde, e, seyahat, e, planlamalarında, e, bir sonrakine geçebiliriz.
Seyahat planla diyorsunuz. Yine tasarlamış olduğunuz e, veri giriş ekranları geliyor. Bunların girişini yaparak seyahat planını da başlatabiliyorsunuz. Bir sonraki slayta geçelim, hızlanmış oluruz hem. Ee, burada da bekleyen işlerinizi, tamamlanan işlerinizi listeleyebiliyorsunuz. Bu, e, uçak simgesi ve hesap makinesi simgesi seyahati ve masrafı şey yapıyor. Burada akıllı bir renklendirmemiz var. üç güne kadar bekleyenler yeşil, üç yedi gün arası bekleyenler sarı, yedi günden çok bekleyenler kırmızılık şekilde şey yapılıyor. Ee, tamamlananlara girdiğinizde akışların statüsünü görebiliyorsunuz. Şimdi e, biz burada Paperwork'den bağımsız olarak şöyle bir şey de yaptık. Yöneticilerin karşılarına onlarca, yüzlerce masraf ve seyahat talebi gelebiliyor. Her birini tek tek onaylamak yerine genel bilgilerle toplu onayda yapmalarını sağlayabilecek bir sistem geliştirdik. E, bir önceki slayta gelir misin? Çünkü bir sonrakinde e, seyahat planını e, gösteriyor olacağız ve masraf talebini gösteriyor olacağız. Burada bekleyen ve tamamlanan akışlarımız var. E, yapay zeka otomatik olarak fişlerimizi okuyacak ve e, ayrıştıracak. Onu göstermek istiyorum burada özellikle. Burası tamamlananlar ekranımız. Hangi talebimiz ödeme bekliyor, hangi talebimize ödeme yapıldı, hangisi onay bekliyor. Bunları da listeleyebiliyorsunuz. Şu anda bir e, masraf talebine gireceğiz. Seyahat talebine girdik. Seyahat talebinde yine kurumunuza özgü e, sürecinize göre aksiyonlar tanımlayabilirsiniz. İptal, onaylama, düzenleme, revizyon isteme. Adımımızı tamamladık. Şimdi masraf sürecine giriş yapacağız. Bakın buradaki dört tane fişi sistem otomatik olarak e, ayıkladı. Size tutarlarını, fiş numarasını, K D V tutarını ve kurumunu size getirdi. E, standımızda da birlikte canlı demo yapabiliriz. Geçebiliriz. Burayı da geçebiliriz. E, burayı da geçebiliriz. E, burada tüm mobilde yaptığınız tüm işlemleri e, geliştirmiş olduğumuz web app'te de yapıyor olabileceksiniz. Görevlerinizi, tamamlananları, e, raporları e, kolaylıkla e, yakalıyor olacaksınız. E, slayta devam edebiliriz. E, burada e, uygulamayı göstermeye çalıştım. Zaman kısıtlı olduğu için e, detaylı gösteremedim. Dediğim gibi standta e, sizlere detaylı demo yapabiliriz. E, burada bizi e, farklı ve e, özel kılan ne, onlardan bahsetmek istiyorum.
Ee, en az girişle maksimum otomasyonu sağlıyoruz. Yani kullanıcıdan veri gir- girmesi yerine işi sisteme bırakıyoruz. Yapay zeka ile toplu fiş okuma. Yani işi yapay zekaya bırakıyoruz. Geliyoruz dört tane, beş tane, altı tane neyse yapay zeka otomatik ayıklıyor ve işliyor. Tam esneklik. Yani bu nedir? Kurumunuza özel akışlar tasarlayabiliyoruz. Harcama kurallarını koyabiliyoruz. E, formlarınızı kurumunuza özel tasarlayabiliyoruz. Hangi bilgileri almak istiyorsanız bunları yapabilirsiniz. Kolay uyarlama ve hızlı devreye alma. Bizim elimizde hazır bir taslak akış var. Diğer firmalarda yaptığımız çözümlerden. Bunları hızlıca uyarlayarak kısa zaman içinde hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. E, kurumunuzun politikalarını ve e, prosedürlerine, e, kurallarını koyabilirsiniz. Entegre çalışma yeteneği, muhasebe, İ K, E R P hangi programınız varsa hiç fark etmiyor. PaperWork tabanında hepsiyle kolayca entegre olabiliyorsunuz. Gerçek zamanlı raporlama yapabiliyorsunuz. Ve en önemlisi istediğiniz anda ister ofiste, ister sahada, ister evde, ister e, arabada her yerden süreçlerinize erişebiliyorsunuz. Şimdi biraz da geleceğe bakalım. Ee, biz bunu geliştirdik ama bununla da yetinmeyeceğiz. Bu uygulamaya yeni özellikler eklemeyi de planlıyoruz. Ana odağımız ilk aşamada şunlar olacak. Ee, kur dönüşümleriyle çoklu para birimi desteği sağlamayı planlıyoruz. Böylelikle e, kur karmaşasını ortadan kaldıracağız. Çoklu dil desteği sayesinde farklı ülkelerde çalışan ekipleriniz bu uygulamayı kullanabilecekler. Avans yönetimiyle masraflarınızı daha e, oluşmadan kontrol altı, altına almanızı planlıyoruz. Entegre seyahat yönetimiyle sadece seyahat planı yapma veya onaylama değil, otel rezervasyonu, uçak bileti yönetimi, vize yönetimi gibi tüm modülleri içeren bir e, uygulamaya çevirmeyi planlıyoruz. Akıllı tahmin ve suistimal önleme ile ise e, sadece kayıt almayacağız. Bu kayıtları yapay zeka desteği ve e, tahminleme modelleriyle risklerini size bildiriyor olacağız. Ve en sonunda insan kaynakları yönetimi. Biz bu uygulamayı bir İ K self servis uygulamasına çevirmeyi planlıyoruz. İlerleyen aşamada işe alım, işten çıkış, personel yönetimi, zimmet, raporlama tüm e, uygulamaları e, bu uygulama üzerinde yapıyor olacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi aralarda standımıza uğrarsanız canlı olarak sizlere uygulamamızı göstermek, yapay zeka modülünün nasıl çalıştığını göstermek isteriz. Teşekkürler, sağ olun.